Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde trigonometri konu anlatımı serimizde toplam ve fark formüllerini göreceğiz. Arkadaşlar ilk önce toplam ve fark formülleri nedir? Bunları göstereceğim. Ardından sinüs ve kosinüs toplam ve fark formülleri ispatını yapacağım. Ardından yavaş yavaş böyle konuyu hani hafif hafif ya formülleri böyle oturacak şekilde olan soruları çözeceğim. Ardından ikinci videoda yavaş yavaş toplam ve fark formüllerinin gerçek sorularına yöneleceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar toplam fark formülleri bu gördüğünüz formüller. Peki biz bunları aklımıza nasıl tutacağız? Arkadaşlar bunun bir yöntemi var mı? Evet var. Çocuklar sinüs iyi çocuk. Tamam mı? Bu iyi çocuk. Nasıl iyi çocuk? Sinüs iyi çocuk. X ile Y de bu sinüsün oyuncakları. Sinüs iyi çocuk olduğu için oyuncaklarını kosinüsle paylaşıyor. İyi çocuk olduğu için artıya artı getiriyor. Ardından oyuncaklarını kosinüsle değişiyor. Sinüs iyi çocuk. Oyuncaklarını kosinüsle paylaşmış. İyi çocuk olduğu için eksiye eksi getirmiş. Sonra oyuncaklarını kosinüsle değişmiş. Kosinüs kötü çocuk. Tam bir şerefsiz kendisi. Kötü çocuk olduğu için oyuncakları ilk önce kendisi alıyor. Artıya eksi getiriyor. Ardından oyuncaklarını kullanıyor, ediyor, sinüs atıyor. Aynı şekilde kosinüs kötü çocuk. Oyuncakları ilk önce kendisi alıyor. Kötü çocuk olduğu için eksiye artı getiriyor. Sonra oyuncakları kullanıyor, ediyor, sinüsü atıyor. Sinüs ve kosinüsü böyle kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki tanjantı nasıl kodlayacağız? Arkadaşlar tanjantı da eğer ki analitik geometri biliyorsanız, analitik geometride iki doğru arasında kalan açının tanjant formülü vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Neydi o? Nasıl buluyordum ben bunu? İkinci doğrunun eksi, ikinci doğrunun eğimi eksi birinci doğrunun eğimi bölü bir artı birinci doğrunun eğimi çarpı ikinci doğrunun eğimi. Arkadaşlar unutmayın. Matematikte ve geometride eğim demek tanjant demek. Hatta biraz daha üzerine gidersek o fonksiyonun o noktadaki birinci türevi demektir. Tamam mı? Türevi demektir. Şimdi o zaman aynı şekilde ben bunu buraya kodlarsam. Tanjant demek eğim demekse, eğim demekse şu artı şu eksi bu arada yanlış yazdım. Tan artı tan bölü bir eksi tan çarpı tan geldi. Ya da tanjant x eksi y varsa tan eksi tan bölü bir artı tan çarpı tan geldi. Arkadaşlar bunu şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Artı varsa pay kısmı artı olacak. Payla payın işareti eksi, tam tersi olacak. Eksi varsa pay kısmı işareti bunun aynı. Payla payın işareti ters. Tan artı tan bölü bir eksi tan tan. Tamam mı? Kotanjantı zaten bir bölü tanjant olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım. Yani kotanjant varsa elinde direkt doksana tam açılarda tanjant yürü, oradan çevir. Tamam mı? Haberin olsun. Böyle kodlayabilirsiniz. Şimdi peki geldik bunun ispatı ne? Arkadaşlar bu arada İki tane dik üçgen aldım burada. Şurası niye bir aldım diyeceksiniz. Normalde x alırsanız da gelir. X alırsanız x'ler iş içine girmesin. Temiz yapalım. Sonuçta sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant bunlar birer oran ya. E, oranda da en son x'ler götüreceği için hiç x'e bulaşmadım. Haberiniz olsun. Ama normalde x yazılır. X yazılır. Tekrar söylüyorum. X'ler en son birbirini götüreceği için buna hiç bulaşmadım. Çocuklar iki tane dik üçgen aldık bu şekilde. Bu açı alfa olsun, bu açı beta olsun, şurası bir olsun dedik. Ve ne, ne yaptık bundan sonra? Bunu dikdörtgene tamamladık. Dikdörtgene tamamladık. Şimdi bakın bir kere. Bu bir dikdörtgen olduğuna göre dikdörtgenin karşıt kenarlarının bir paralel olduğunu biliyorsunuz. O zaman bu açının tamamı alfa artı beta ise şu açı alfa artı beta yaptı mı? yüzde yüz yaptı. Arkadaşlar doksan alfa diyelim ki bu teta olsun. O zaman teta artı alfa kaç derece yaptı? doksan derece. Otomatikman şuradaki açımızda alfa geldi mi? Geldi. Bunların hepsi cepte. Şimdi şuradan olaya bir girelim. Şuradan girelim. E A kenarı bulmak istiyorum. E A kenarı alfa artı beta açısına göre neye eşit? Bakın dikkat edin. Bu dik üçgende sen neyi bulmak istiyorsun? Alfa artı beta'nın karşısını. Peki neye hakimsin? Hipotenüse. Sen karşı ve hipotenüsü ilgili ne biliyorsun? Sinüs. O zaman sinüsü çekeceksin. Sinüs alfa artı beta eşittir. E A bölü birden E A geldi. Tamam. E A'mız geldi. Burası sinüs alfa artı beta'ymış. Hatta çok bulmak istiyorsanız da burası kosinüs alfa artı beta çıkar aynı mantıkta. Gelelim şu tarafa. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgende ben şu kenarı bulmak istiyorum. Sebebini söyleyeyim mi? Çünkü bu kenardan şu kenarı bulacağım. Ardından bu kenarı bulup şu dikdörtgenin karşıt ilk kenarını eşitleyeceğim. Mantık bu. Şimdi ilk önce şu kenarla başlayalım. Dikkat edin, bu dik üçgende beta'nın hangi dik kenarı bulmak istiyorsunuz? Komşu. Peki size ne verilmiş? doksanın karşısı yani hipotenüs verilmiş. Peki sen komşu ve hipotenüs ilgili ne biliyorsun? Kosinüs. O zaman kosinüs beta dediğimiz yer komşu dik kenar yani A C bölü hipotenüs birden A C'de cos beta geldi mi? Geldi. Yaz. Şimdi geldim buraya. C B kenarı bulmak istiyorum. C B kenarı alfanın neyi? Karşısı. Peki sana ne verilmiş? Hipotenüs verilmiş. Sen karşı ve hipo ile ilgili ne biliyorsun? Sinüs biliyorum hocam. O zaman sinüsü çek. Sinüs alfa eşittir. Alfanın karşısı B C. Hipotenüs cos beta. İçler dışlardan B C ne geldi arkadaşlar? Sinüs alfa çarpı kosinüs beta geldi. Devam ediyorum. Burasını bulduk. Geldik buraya. Arkadaşlar dikkat edin. Aynı mantıkta bak şurada yaptığım aynı mantığında ilk önce bu kenarı bulacağım. Bu kenardan sonra bu kenarı artık bildiğim için şu kenara yürüyebilirim. Tamam mı? Şimdi bir kere ben neyi bulmak istiyorum? D C'yi. Hangi dik üçgendeyim? Ortaki dik üçgende. Peki D C beta'nın neyi arkadaşlar? Karşı dik kenarı. Peki sen soruda sana ne verilmiş bu dik üçgenle ilgili? Hipotenüs verilmiş. Sen karşı ve hipo ile ilgili ne biliyorsun? Sinüsü biliyorsun. O zaman sinüsü çek. Sinüs beta eşittir. Karşı dik kenar D C. Hipotenüs bir. D C'miz sin beta geldi. Şurası sinüs beta çıktı.
Aynı şekilde buradaki dik üçgende alfanın komşusu isteniyor ve hipotenüse hakimsin. Komşu ve hipotenüse ne biliyorsun? Kosinüs biliyorsun. O zaman aynı mantıkta kosinüs alfa dediğimiz şey de F C bölü sin beta geldi mi? Geldi. İçler dışlar yaparsan bu durumda F C dediğin şey kosinüs alfa çarpı sinüs beta gelir mi? yüzde yüz gelir. Peki şimdi senin E A dediğin yer, yani sin alfa artı beta dediğin yer aslında şuraya eşit değil mi? Eşit. O zaman sinüs alfa artı beta eşittir F C artı C B'den. E sen F C'yi buldun. Nerede? Bak şurada. Kosinüs alfa çarpı sinüs beta. E B C'yi de buldun. Bak burada. Sinüs alfa çarpı kosinüs beta. İşte arkadaşlar bu sinüs alfa artı beta'nın ispatlarından bir tanesi sadece. Sevdiğimiz ispatlardan bir tanesi. Peki hocam alfa artı beta buyken biz alfa eksi beta ne bulacağız? E beta gördüğün yere eksi beta yaz. Yazarsan sin alfa eksi beta eşittir kosinüs alfa çarpı kosinüs alfa çarpı sinüs eksi beta artı sinüs alfa çarpı kosinüs eksi beta. Arkadaşlar sinüs eksi başa atar, kosinüs eksi yutar. O zaman burası eksi kos alfa çarpı sin beta. Eksi yuttu. Artı sin alfa çarpı kos beta. Öyle değil miydi? Kos yutar, sin kusardı. Çocuklar şu ikisini yer değiştirirseniz biliyorsunuz matematikte eksi artı b ile b eksi a yazmanın hiçbir önemi yok. Toplamın yer değiştirme özelliği var. Yer değiştirdim. Sin alfa çarpı kos beta eksi kos alfa çarpı sin beta geldi. Bak sinüs iyi çocuk. Oyuncakları kosinüsle paylaşmış. Eksi eksi getirmiş. Oyuncakların kosinüsü değişmiş. Hocam peki bu durumda biz e, kosinüs nasıl buluruz? E, arkadaşlar siz şunu biliyorsunuz. Sinüs doksan eksi alfa artı beta demek de ne demek? Kosinüs alfa artı beta demek değil mi? Al bir zahmet yerine yaz, bunu da bul yani. Tamam mı? İşte arkadaşlar bütün ispat buradan geliyor. Bu arada tanjantın tanjantlı formülü nereden geldi? Az önce söyledim. Nereden geliyor? İki doğru arasında kalan açının tanjantlı formülü var ya, eğimli formülü oradan geliyor, tamam mı? Şimdi arkadaşlar toplam fark formülünün amacı ne? Neden biz bu konuyu görüyoruz? Arkadaşlar bu konunun bir amacı var. Amacı şu. Siz bundan önce on beş derece, ne bileyim işte yirmi beş derece, yetmiş beş derece, yüz beş derece bunların değerlerini bulamıyordunuz. Ama toplam ve fark formülleri size aslında sadece ve sadece bu dereceyi bulmanıza yarar, tamam mı? Bu dereceyi bulmanıza yarayan bir konudur bu. Bu yüzden bu konuyu görüyoruz. Haberiniz olsun.
Geçtim. Peki bunları nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar bir kere siz şunu cebinize koyun. Siz trigonometrik değerlerden hangi açıların değerlerini biliyorsunuz? Sin, kos, tanjant, kotanjantta. otuzu biliyorsun, kırk beşi biliyorsun, altmışı biliyorsun dar açı olarak. O zaman senin mantığın şu olacak. Buradaki açıları şuradaki dar açılardan hangisinin hangilerinin toplamı veya fark şeklinde yazsam bu gelecek? Bunu düşüneceksiniz. Hangilerinin toplamı veya fark şeklinde yazsam bu geliyor? kırk beş eksi otuz. Yaz yerine. Sin kırk beş eksi otuz. Ne yapacaksın bundan sonra? Toplam fark kaç? Sin kırk beş. Sinüs neydi? İyi çocuktu. Oyuncakların kosinüsü değişiyordu. Sinüs iyi çocuk olduğu için eksi eksi getiriyordu. Sonra oyuncakların kosinüsü değişiyordu. Ne yapıyor yani? Sin otuz çarpı kos kırk beş getiriyor. Sin kırk beş kaç? Kök iki bölü iki. Kos otuz kaç? Kök üç bölü iki. Sin otuz kaç? bir bölü iki. Kos kırk beş kaç? Kök iki bölü iki. Sol tarafı çarp kök altı bölü dört. Sağ tarafı çarp kök iki bölü dört. Paydalar aynı. Paydaları çıkar. Kök altı eksi kök iki bölü dört geldi. Geldim buraya. Hangi ikisinin toplamı veya fark şekli yazarsam bunu bulmak için? Hangisi? kırk beş otuz değil mi? O zaman kosinüs kırk beş artı otuz şeklinde yazdım. Kosinüs iyi çocuk mu kötü çocuk mu? Kosinüs kötü çocuktu. Hatırlayın. İlk önce ne yapıyordu? Kendisi alıyordu oyuncakları. Kos kırk beş çarpı kos otuz. Kötü çocuk olduğu için artı eksi getiriyordu. Sonra oyuncakları kullanıyordu, ediyordu, sinüs atıyordu. Kos kırk beş kaç? Kök iki bölü iki. Kos otuz kaç? Kök üç bölü iki. Sin kırk beş kaç? Kök iki bölü iki. Sin otuz kaç? bir bölü iki. Çarp burasını. Kök altı bölü dört eksi kök iki bölü dört. Paydalar aynı paydaları çıkar. Kök altı eksi kök iki bölü dört. Bak. Birbirini doksana tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsü eşit değil miydi? Bak eşit çıktı. Geldim buraya. Bir de tanjant yapalım dedik. Hangi ikisini kullanırsanız yüz beş gelecek? E tabii ki de altmış artı kırk beş. O zaman tanjant altmış artı kırk beşi yazdım. Neydi? Tanjant altmış artı tanjant kırk beş bölü bir eksi tan tan. Tan artı tan bölü bir eksi tan tan. Değil mi? Tanjant altmış kaç? Kök üç. Tanjant kırk beş kaç? bir bölü bir eksi tanjant altmış kaç? Kök üç. E burası bir geldi. Arkadaşlar isterseniz genişletirsiniz. Nasıl genişletirsiniz? Hatırlarsanız payı ve paydayı paydan eşine çarparsınız mis gibi. Bunu bir artı kök üçe genişlet. Genişletirsen. Kök üç artı bir ile bir artı kök üç çarparsan ne yapacak? E kök üç artı birin karesini verecek sana. Kök üç artı birin karesi. Bölü payda kısmına geldi. iki kare farkından bir eksi üçten eksi iki geldi. Bu durumda aç bunu. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Artı ikincinin karesi bölü eksi ikiden. Devam et. dört artı iki kök üç bölü eksi ikiden pay kısmını iki parantezine al. iki parantezinde iki artı kök üç bölü eksi ikiden cevap eksi parantezinde iki artı kök üç gelir. Bu kadar. Bakın tanjant ikinci bölgede eksiydi. Sonuç eksi geldi.
Evet arkadaşlar, yani toplam farkın amacı bu. Haberiniz olsun, tamam mı? Şimdi normalde bunları bulmanın aslında daha basit yöntemi var. Tanjantla dik üçgenden bazılarınız hatta içinden diyordur hocam ne gerek var falan fişman diyordur da e gösterelim dedik yani. Normalde bunlar arkadaşlar tanjant dik üçgenden çok daha rahat bulursunuz. Haberiniz olsun. Tanjantlı bir dik üçgende bunları çok daha rahat bulursunuz. İleride göstereceğim. Göstereceğim. Şimdi başlayalım sorulara. Hafif arkadaşlar hani formülleri hazmettirecek sorular bunlar, tamam mı? Hani formüller aklımıza kalsın maksat. Önemli olan soruları, normal soruları ikinci videoda çözeceğim. Şimdi dikkat edin. Ne var burada? Bak sinüs. Belli sinüs oldu. Nereden belli? E, iyi çocuktu. Paylaşıyordu. Bak paylaşmış. Oyuncaklarını paylaşmış. O zaman sinüs de bu. İyi çocuksa ne yapıyordu? Artıya artı getiriyordu. O zaman buradaki olay şu. Sinüs açıları topla. Sinüs iyi çocuk oyuncakları paylaşmış. Artıya artı getirmiş. Değil mi? Sonra oyuncakları değişmiş. Öyleyse bu neye eşit? Sin doksana eşit. Sin doksan kaç? bir. Geldim buraya. yirmi kırk yok. Arkadaşlar yoksa bulacağız. Nasıl bulacağız? Ya birbirini doksan tam açılardan ya hani doksandan üç yüz altmıştan falan filan çevirerek mutlaka bulacağız. Başka bir çaremiz yok. Şimdi açılarımız bunlarsa mutlaka ne olması lazım? Sağ tarafta toplam fark gelmesi için mutlaka ve mutlaka açıların yer değiştirmiş olması lazım. Sebebi ne? Şuradan anlıyorum. Bu aslında sinüs formülü arkadaşlar. Neden sinüs formülü? Açıları paylaşmış. Kos olsaydı ilk önce kendisi alacaktı. Bak almamış. Almadığına göre bu sinüs formülü. Demek ki yan tarafta kosinüs mutlaka kırk gelmeli. Kosinüs mutlaka yirmi gelmeli. Sinüs de mutlaka kırk gelmeli ki açılar değişmiş olsun. E şimdi birbirini doksana tamamlayan açılardan kos elli neye eşit? Sin kırka. Peki ben sinüs yüz onu da sinüs doksan artı yirmi şeklinde yazamaz mıyım? yüzde yüz yazarım. İkinci bölgede sinüs işaretine artı. İsim değiştirir kosinüs olur. Açıyı da aynen yaz. Burası da kos yirmi geldi. Bak mis gibi sinüsün toplam formülü geldi. Açılar verilmiş. Paylaşmış açıları artı artı getirdi. Sonra oyuncaklarım değişti. O zaman bu sinüs yirmi artı kırktan sin altmış formülü. Sin altmış ise cevap da kök üç bölü iki geldi. Geçtim. Arkadaşlar sinüs paylaşmamış mı? Mis gibi paylaşmış. Değil mi? Açılar paylaşılmış. O zaman bu sinüsün toplam formülü hep sinüsten yazmışız. Açıları toplayın. Toplarsanız x artı altmış eksi x'ten x'ler gitti. Sin altmıştan cevap kök üç bölü iki geldi. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ders burada bitti. İkinci videoda, ikinci videoda bütün soru kalıplarıyla yavaş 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 bunu inceden işleyeceğiz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.